Yeni bir günden, yeni bir videodan herkese merhabalar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Şu anda bu vlogu Amsterdam'dan başlatıyorum. Almanya vlogu olacaktı ama Amsterdam'a dönüştü. Anlatacağım neden öyle olduğunu. Bugün böyle bir şehir turu yapacağız. Aslında dün geldik buraya. Ama dün böyle bir keşif gibi oldu. Bugün böyle daha planlı bir şekilde şehri gezeceğiz. Şundan bahsedeyim öncelikle. Almanya'dan vize başvurusunda bulunmuştuk. Önceden Almanya'da en uzun aldığımız vize 6 aylıktı. Yine Almanya'dan başvuralım dedik ve bu sefer 2 haftalık vize verdiler bize. Bizim önce 4 gün Hamburg gezimiz vardı. Ardından bir 4 gün sonra da hani İstanbul'a geri dönüp 4 gün sonra İtalya'ya gezmeye gidecektik. O da bir haftalık bir geziydi. Baktık bu 2 haftalık süre içinde İtalya'da giriyor. O yüzden dedik ki Hamburg'dan başlayalım. Hamburg, Almanya, Hollanda, İtalya gezelim. En son uçak bileti İtalya'dan da dönüş bileti, oradan da binip dönelim. Yani arada İstanbul'a gelip gitmeyelim demiştik. Daha sonrasında uçağa binerken İstanbul'dan şunu fark ettik. Bizim kalma süremiz 4 günmüş. Yani vize 2 haftalık ama kalma süresi 4 günmüş. Aslında bize tam Hamburg tatili süresince vizeyi vermişler. Onu çok geç fark ettik. Öyle olunca bizim bütün tatil planı iptal oldu. Yani bazı yerlerden hatta iptal falan da alamadık. Bayağı üzüldük yani. Hani üzgün bir şekilde yurt dışına çıktık. Daha sonra Hamburg'a geldiğimizde dedik ki burada vakit kaybetmeyelim 4 gün. Amsterdam'ı çok merak ediyorduk. Daha önceden de gelmemiştik. O yüzden Hamburg'da böyle bir gün geçirip geceleyin de otobüse binip 6 saat, 6,5 saat yolculukta Amsterdam'a geldik. Dün gelmiştik. Çok yorgunduk. O yüzden dün vlogu başlatmadım. Bugün böyle dinlenmiş bir şekilde uyanıp vlogu başlatmak istedim. Otelimiz çok merkezi bir yerde. Gerçekten dün yani sürekli gezdik, döndük, otelde dinlendik, tekrar çıktık falan. O kadar güzel bir konumda ki yani ve çok da uygun yani. Baktığımız otellerin arasında en uygun fiyat performans otellerden biriydi. 3 yıldızlı bir otel. Ama bence zaten yurt dışı tatillerinde sadece uyumaya ya dinlenmeye geldiğiniz için çok lüks otellere kaçmak bence manasız. Şimdi göstereyim. Şöyle kapıdan girdiğinizde şöyle bir yatak var. Bu kadarlık bir alan aslında. Talip de şu anda gideceğimiz yerleri ayarlamaya çalışıyor bir yandan. Şöyle dolap var. Montları oraya astım. Şöyle bir masa, televizyon, izlenmeyen televizyon. Bavullarımızı oraya koydum. 3 tane bavul var. 2 haftalık tatil olunca öyle 3 tane bavulla geldik ama şu anda yani gereksiz eşyalarla dolu bir bavul oldu. Şu iki bavulu aslında boş getirdim. Alışveriş yaparım diyerekten. Hatta şurada yaptığım alışverişler de var. Onları gösteririm döndüğüm zaman. Daha da yapacağım yani, teknolojik alet falan almak istiyorum. Gideceğiz. Neyse, böyle bir boy aynası var burada. Tek eksisi bence birazcık karanlık yani şu an gündüz olmasına rağmen sadece şuradan bir ışık geliyor, o kadar. Şöyle de bir banyosu var. Onu da hemen göstereyim. Şurası duş alanı.
Tuvalet, banyo, bu kadar. İki kişi için gecelik oda fiyatı 100 ya da 110 euro arasıydı. Dediğim gibi gerçekten hani uygun fiyatlı burası için. Ve de temiz bir otel yani, kahvaltı yaptık sabah. Kahvaltısını da çok beğendim. Gayet yeterliydi. Şimdi dışarı çıkma vakti. Dışarıda sizi güncelleyeceğim.
روعة محمد حمدان.
Şimdi yemek yemeye gitmeden önce şöyle coffee shop'un önünde durduk. Bir tane kek aldık. Şimdi bu keki deneyeceğiz. Ne kadar aldık aşkım bunu? 6 euroydu değil mi?
6 euroya aldık. Diyor ki bu diyor bir saat sonra etki etmeye başlar. Çok mu yedin diyor. Aynen bu diyor alkol gibi çok içmişsin gibi diyor. Mide bulantısı ve baş dönmesi yapar diyor. Önemli olan diyor panik yapmayın diyor.
Ay korkmaya başladım. <laughs>
Bunu beraber yiyeceğimiz için çok sıkıntı olacağını düşünmüyorum.
Aynen.
Al bakalım bir yudumunu.
Buraya gelip kek yemeden gitmek olmaz.
Tadı nasıl?
Güzel.
Before after yapacağız bir saat sonra. <laughs>
Amsterdam'da fuhuş ve uyuşturucu legal. O yüzden her köşe başında bir coffee shop dedikleri yer var. İşte burada ot, sigara ya da böyle otlu kek satılıyor. Sokaklarda da içenler var ama bu coffee shop'lar zaten her köşe başında var yani sürekli. Her gittiğimiz yerde çıkıyor karşımıza.
Aynen.
O yüzden.
Mesela bu şu an içindeki marihuana 0.4 gram. Bu böyle tek parça. Kek normal. Bir de 3 tane cupcake'li vardı. O 3 totali 1 gram yapıyormuş. Dedim bu bizi öldürür reis dedim, bizi bitirme yani. Bunu beraber yiyin o zaman siz dedi. Dedim bence de. Sen 2 yedin değil mi şu an?
Hı hı. Sen? Bu arada o kadar çok bisikletli var ki her an her yerden bir tane bisikletli çıkabiliyor. Bisiklet için ayrı bir alan var bildiğiniz, yani yolda bisiklet yolu var. Her yerde var.
Şeyde.
Ve bisiklet için trafik lambaları bile var. Zaten şey diyorlar, Amsterdam'da insandan çok bisiklet var. Böyle bir efsane dolaşıyor.
Üst üste alt alta yerlerde.
Aynen, her yerde bisiklet var. Seks müzesinden çıktık. Seks müzesi içeriğini çok çekemedim. Çünkü çok fena <laughs> görüntüler vardı.
Çok seksi yani.
Ama bence buraya gelmişken oraya da bir uğrayın. Böyle komikti yani. Kişi başı 10 euro verdik orası için. Şimdi oradan çıktık, yürüyerek devam ediyoruz. Buradaki merkezi yerleri hani yürüyerek gezebilirsiniz. Şimdi biz bir yemek yemeye gideceğiz. Öneri üstüne gittiğimiz bir yer. Böyle yüksek puan almış bir yere yemek yemeye gidiyoruz. Karnımız acıktı.
Daha sonrasında Van Gogh Müzesi'ne gideceğiz. Oradan da bir Heineken'in fabrikasına gideceğiz.
Heineken Experience.
Aynen. Yol üstü bir kahveci bulduk. Şöyle bir manzaramız var. Bir tane kahve aldık, beraber içiyoruz.
Şu an çok güzel olmuş bu arada.
Bayağı güzel olmuş. Ambalajına bayıldım. Şu pembeyle kırmızıyı çok yakıştırıyorum ya. 4,5 euro verdik ona. Şöyle bir manzarada kahve keyfi ve dışarıda oturacak kadar da havanın güzel olması gerçekten mutluluk verici. Binalar o kadar güzel ki etrafa bakmaktan önümüze bakamıyoruz. Bakar mısınız? Bildiğiniz Eskişehir Adalar. Porsuk Çayı. <laughs> Böyle kanalların kenarında evler.
Bak şu çıkıntı balkonu göster. Tam önündeki evde.
Şu mu? Evet, bayağı güzel.
Ha, çıkıntı balkonu çok tatlıdır ya.
Kendimi böyle Eskişehir'e gitmişim gibi hissettim gerçekten. Orayı andırıyor yani.
Amsterdam Eskişehir ha. Türkiye'nin Amsterdam'ı mı?
Türkiye'nin Amsterdam'ı neresi? Eskişehir.
Birkaç küçük fark da. 350 gram. İyi ki gelmişiz buraya.
Şimdi burada bayağı ünlü bir restorana geldik. Hangi yemek listesini açsak bu restoran çıkıyordu. Şimdi fiyatlara bakıyorum. Mesela sandviçler var 14,5 euro. Burada farklı yiyecekler var. Genel olarak et ürünlerinin satıldığı bir yer burası. 21,5 euro ile 29,5 euro arasında değişiyor bu da. Etimiz geldi. Şimdi bir dilim aldım. O kadar lezzetli ki gerçekten yediğim en iyi etlerden biri olabilir. Bir de lokal biralarından söyledik. Bunun tadı da çok güzel. Gerçekten çok hafif. Yanında da böyle soslar var yemeğimin. Şurada da sanırım soğan turşusu var. Ya var ya, etin tadı muhteşem. O kadar yumuşak ki. Arkadaşlar sokaklar arası geçtiğimiz yerlere bakın.
Bir de şuraya bakalım aşkım gel.
Burası tünel gibi bir yer. Yolun karşısına geçmek için burayı kullandık. Her yerde bir şey var. Gerçekten o kadar güzel ki mimari. At mı? At ne alaka ya?
Alt gidiyor ya.
<laughs> Buranın atmosferine bayıldım. Çekim yapıyorlarmış ya, o yüzden.
Ha.
Şimdi Van Gogh Müzesi'ne doğru ilerliyoruz.
Güzel bir...
Hafif de bir yağmur yağıyor. Heineken'in bira fabrikasına geldik. Burada çeşit tur varmış. Birisi normal Heineken turu 23 euro. Bir de Heineken tur artı rooftop'ta herhalde en üst katında falan bir eğlence tarzı bir şey var.
Evet.
Ya da manzara. Bu da 27,5 euro. Dolmuş. Bilet bulamadık. O yüzden 6 euro verip normal Heineken turunu aldık. Bilet aldık diye hemen içeri gireceğimizi düşündük ama sıraya bakar mısınız? Sıraya girdik şimdi. Arkadaşlar şimdi biranın üretildiği yere geldik.
Yukarıda çok güzel şeyler var.
Üst tarafta ayrı kazanlar var. Burada ayrı tanklar var böyle.
Gel gidelim. Önlüğünü çıkart bu arada.
Ha evet. Ben bu şekil önlük giydim. Çünkü şurada tam fotoğraf çekilme yeri vardı. Orada fotoğraf çekindim. Şimdi orayı da göstereceğim size.
Aysun burayı beğendi yani.
Aa, koca bir varil. İçinde arpayla herhalde yani tam bira oluşmadan önceki hali ve sıcakta. Kocaman bir kaşıkla onu karıştırdım. Şurada bira üretim prosesi anlatılıyor. Bayağı iyi. Hediyelik eşya bölümüne geldik artık. Bardağı bayağı sevdim. Çok hoş durmuyor mu yazılarının rengi falan? Fiyatı 4.95, 5 euro. Ne kadar? 10 euro.
20 euro abi.
Yok artık. O biraz pahalıymış. Burada çeşit çeşit bardaklar var böyle. Aa, sen İsveç'te alamadığın bardak değil mi?
Çok güzelmiş. 20 euro ama.
20 euro yani.
600 TL.
600 lira. İsveç'ten daha ucuz bu arada. <laughs> İsveç'te 1200 liraydı. Şimdi Media Market'e geldik. Talip PlayStation 5 alıyor. Ben de eğer varsa en çok istediğim şey şu son zamanlarda DJI'nin Pocket 3 kamerası. Hiçbir yerde stok yoktu. O yüzden bayağı böyle metroya falan binip Heineken fabrikasından sonra yol geldik. Koskocaman bir Media Market. O kadar büyük ki yani kaç katlı bilmiyorum. Bayağı da katları geniş geniş. Şöyle hem CD'li hem dijital oyun yükleyebileceğimiz PS5'ler 550 euro. Sadece dijitaline bakıyorduk aslında, o daha uygundu. 450 euro civarıydı ama yok, kalmamış. İstediğim kamera bu. Ama bunun combo paketini arıyordum. Böyle daha çok vlog çekmek için uygun olan. Umarım vardır. Şöyle hem dikey hem de yatay vlog çekmek için çok güzel olacak. Umarım vardır.
Yeah.
Oh, this is the normal simple one. And this one is because of all the extra.
Kutunun içinden beyaz kol çıkıyormuş. İkinci kolu hangi renk alacağımızı kendimiz tercih edeceğiz. Yine beyaz olmasın dedik, farklı bir renk. Şunu çok beğendim. Bunu alacağız sanırım. Benim kameram maalesef hiçbir yerde yok. O kadar popüler olmuş ki bütün medya marketlere baktı kız. Hiçbir yerde bulamadı. Alamıyorum. Çok üzgünüm. Şimdi PlayStation için oyun bakıyoruz. Burada daha uygun olduğu için oyunlar 20 euro civarı. O yüzden buradan satın alacağız. Bir tane çok meşhur bir oyun varmış. Onu bulamadık. Gerçi o da stok dışı olmuş ama
Red Dead Redemption RDR 2.
öyle bir oyun. Şimdi farklı oyunlara bakıyoruz.
Şöyle 2,5 euroya meyveler var. Of, inanılmaz güzel duruyor. Şundan bir tane aldım. Çilekler de çok güzel duruyor ama ne kadar yazmıyor. Üzüm güzel aslında.
Ha?
Üzüm yer misin?
Olabilir.
Alalım üzüm de. Bir markete girdik, su alacağız ama meyveyi görünce dayanamadım. Bir de meyve de aldım. Bir de 2,5 euroya şöyle bir şey aldım. Dünyanın en saçma şeyini göstereceğim. Biletle girdiniz de mesela çıkışta yine bileti okutup öyle çıkmanız gerekiyor. Bilet okutmadan çıkamıyorsunuz. Ve ben şu an biletimi kaybettim. Talip orada <laughs> beni bekliyor. Ve nasıl çıkacağım dair hiçbir fikrim yok. Birisi girecek, hemen arkasından çıkacağım. Bilet olmadan giremeyeceğime göre niye çıkamıyorum?
Aa, buldum biletimi.
Bileti de kaybettim. Şimdi Talip'in çıktığı bileti alacağım. Bana ver onu. Oha, açıldı.
Ha?
Çıktım.
Oh ya Rabbi şükür.
<laughs>
Ay yavrum ya.
Korktun mu?
Dedim herhalde geç kalacağız burada yani.
<laughs> Bir de ne bir güvenlik var ne de başka bir şey var.
Biri gelecek bizi çıkartacak falan.
Şey yapmayı düşündüm. O şeylerden atlamayı düşündüm yukarıdan.
Ben de birisi gelene kadar herhalde artık buradayız dedim. Biri kurtarana kadar bizi.
<laughs> Dünyanın en saçma şeyi bence. Çıkarken bilet basmak. Neyse ki Talip'in bileti işe yaradı ve ona basarak şey yaptık. Yağmur yağıyor şu anda.
Ama
Bir şapkamızı falan takalım. Otele geçiyoruz zaten. Talip'i bekletmeden şöyle çıkarken bir videoyu açayım dedim. Çünkü yanıma kamerayı almayacağım. Şimdi otele geldik. Biz 1 ya da 2 saat arası dinlendik. Otelin konumu gerçekten defalarca kez söyleyebilirim. Çok güzel. Şimdi buradan çıkıp Red Light'a gideceğiz. Bu meşhur caddesi. Dün gittiğimiz bir Türk restoranı vardı. Ya aslında Türk restoranı değil de sahipleri Türkmüş. Denk geldik öyle. Gerçekten sipariş verdikten sonra falan ortaya çıktı yani. Çünkü sipariş alan adam da İtalyanlara benziyordu. Hiç Türk değildi yani. O da bizi Türklere benzetememiş falan. Öyle bir muhabbet. Sonra Türk olduğumuzu anlaşınca bayağı bir muhabbet ettik. Şimdi tekrar oraya gideceğiz. Çünkü lazanyasına gerçekten bayılmıştım. Ve fiyatları da 13 euro falandı yemeklerin. Bolognese soslu bir lazanyası, üstünde de çok güzel bir kaşarı var. Mükemmel. Şimdi oraya gidiyoruz.
efsane.
Gerçekten çok lezzetliydi. Ben şöyle siyah bir kombin yaptım. Aynadan göstereyim. Şöyle bir kazak elbisem var. Onu giydim. Şöyle de bir kemer taktım. Parıltılı bir kemer ve kırmızı rujumu sürdüm. Şimdi çıkıyoruz. Saçlarımı da öylesine toplamıştım. Böyle bir hoşuma gitti bu arada yani. Açmayı düşünmüyorum şu an ama bakalım. Bir yemek yiyelim. Ondan sonra direkt Red Light'a telefondan devam edeceğim.
Arkadaşlar bahsettiğimiz restoranta geldik ama bugün nedense kapalı. İsmi şu. Burası işte Türk işletmeciler yönetiyor, işletiyor ve çok lezzetliydi yani yediğimiz şeyler. Ama maalesef ki şu anda kapı duvar. Şimdi başka bir yer aramaya gidiyoruz. Sokaklar böyle ışıl ışıl her yer. Hani kışın böyleyse yazın nasıldır Allah bilir yani. Çok daha güzeldir. Wow. Şu görüntüye bakar mısınız? Şöyle burger bar denilen bir yere geldik. Spontane bir yere girdik. Şöyle hamburger söyledik. Bayağı nefis görünüyor bu arada. Ekmeği falan çıtır çıtır. Arkadaşlar Red Light'a geldim ama çekim yapmak yasak oralarda. O yüzden şu caddeyi şöyle göstereyim. Bayağı işlek bir cadde. Şimdi mekanlardan birine gireceğiz bakalım. Yeni günden günaydınlar. Dün akşam Red Light'ta hiç çekim yapamadım çünkü cezası varmış. 240 euro cezası varmış. Bilmiyordum. Çok garip <laughs> ortamlar vardı gerçekten. Böyle mağaza vitrini gibi düşünün. Vitrinler var böyle oda oda. Orada kadınlar kendilerini sergiliyorlar. Bütün cadde boyunca. Ondan sonra değişik mekanlar var. Ya anlatsam mı anlatamayacağım kadar böyle farklı tuhaf şeyler yaşanıyordu. Gerçekten enteresan bir caddeydi. Tiyatro sahnesi gibi canlı şey sahneleri falan. Yani değişik enteresan olaylar dönüyor <laughs> orada. Ama mutlaka buraya gelmişken o sokaktan bir kez olsun geçilmeli. Kültür şoku yaşıyorsunuz Türkiye'den geldikten sonra. Ondan sonra bir gece kulübüne gittik. Orada çok fazla durmadık ama sabah erken kalkacağımız için hem. Öylelikle 2 gibi falan eve geldik. Odaya geldik yani. Uyuduk sonra. Şimdi kahvaltımızı yaptık. Dışarı çıkıyoruz. Bugün uçağımız var dönüş günü ama yapacağımız şeyler de var. Öncelikle Primark'tan alışveriş yapmak istiyorum. Rituals mağazası var bir tane büyük. Zaten burası menşeli bir mağaza, marka orası. O yüzden burada özellikle gitmek istiyorum. Alacağım ürünler var. Kozmetik mağazası diyeyim. Van Gogh Müzesi'ne gidecektik ama gerçekten çok vakit kaybedecektik. Akşam uçağımız olduğu için. O yüzden onu da iptal ettik. Başka ne vardı aşkım? Bir de dün PlayStation alırken tax free şeyini doldurmamışız. O sonradan aklımıza geldi eve geldiğimizde. O yüzden Media Market'e gideceğiz tekrardan o tax free kağıdını doldurabilmek için. Hani çünkü %10'unu havaalanında geri alıyoruz onu doldurunca. <laughs> Onu unutmuşuz yani dün. Şimdi bayağı bavulları falan hazırladık. Şöyle rahat bir kombin yaptım. Şu kazağımla triko bir beyaz pantolon giydim. Yine aglarımı giydim. Daha rahat oluyor da sıcak tutuyor çünkü içindeki kürklerle. İçimde tabii ki içliğim var alt üst. <laughs> Yoksa yani çekilmez buranın soğuğu bence içliksiz. Öyle. Şimdi çıkıyoruz.
Hadi bakalım.
Eşyaları bırakacağız aşağıya emanet bölümüne. Sonra gezmeye başlayacağız. Odadan çıktık, yürüyoruz. Bu arada kaldığımız otel şurası.
RHO Otel. Direkt şurası da zaten meydan yani. Çok merkezi bir yerde. Şimdi bu tarafa doğru yürüyoruz. Önce nereye gidiyoruz bebeğim?
Çakmak nerede diyorum ben.
<laughs> Sen benim ışıltılı çakmağıma ne demek istiyorsun?
O ışıltılarsa ben seçmedim.
Talip mentollü sigarasına kavuştuğu için mutlu. Şimdi nereye gidiyoruz aşkım?
Şu an Cookie'ye gidiyoruz. Hele sen şu Cookie'nin dediklerine bak hele.
Ama ben cookie yiyesim yok şu anda.
Yapacak bir şey yok.
Yemek zorunda mıyım?
Demek yorumdasın abi.
Yemek zorundaymışım şu an. Canım cookie istemiyor ama.
Şu an öyle bir ayarladım ki böyle. A, B, C, D lokasyonları 18.000, 17.000 ve 21.000.
Dün rekor adımımızı atmışız. 18, 17, 21.400 adım. Wow.
Dün iyiydi gerçekten.
İyi yürümüşüz vallahi.
Hadi gerek.
Ana giriş burasıymış. Bakar mısınız büyüklüğüne? Çekim yapmak yasak mı bilmiyorum ama. Şaka mı? Kaçta açılıyor?
11'de açılıyormuş. Gel biz de olsa cookie yeriz.
Şimdi geldik ve sıraya girdik. Şu kahverengi yer var ya, şurasıymış. Böyle bir sıra var. Biz de buradayız.
Biraz bay... 2.
Sıraya bakın ya. Şimdi aldık çıktık.
Daha da buymuş.
Ya kutusu falan o kadar güzel ki. Şu mint yeşili peki.
Oha çok iyi.
Nasıl? İlk tepkisi ağzıma alır almaz oha çok iyi oldu.
Yumuşacık ha.
Kenarları çıtır.
Bak.
Ortasında böyle beyaz. Bayağı güzel. Buraya mutlaka gelin.
4 gün yiyebilirsiniz dedi.
Bir de sınır varmış biliyor musunuz? Öyle istediğiniz kadar alamıyorsunuz. Bir paket miydi sınır?
1 mi 2 mi ne?
Zaten biz bir paket aldık. 6 tane o büyük cookie'lerden var. Efsane. Bayağı İstanbul'a götürüyorum yani cookie'leri. Buraya gelirseniz mutlaka gelin. İsmi de şu. Yine aşağıya adını eklerim ama şu an ekran görüntüsü alınsın.
Van Stapel.
Şimdi Rituals mağazasına gidiyoruz. Burası indirim bölümüymüş. %30 indirim var. Ben şu kokuyu seviyorum işte, Sakura. Bu paket mesela 50 Euro'dan 35 Euro'ya düşmüş. Oha çok iyi.
Nasıl?
<laughs> Bakar mısınız buraya? Hiç görmediğim ürünler var burada bu arada. Mesela şu seriyi görmemiştim hiç. Burada koku çeşitleri. Wow, çok iyiymiş.
Mesela peelingleri burada deneyebiliyorsunuz. Çok hoş bir tasarım değil mi? Şu scrub'ı kullanmıştım. Çok güzeldi. Yok, bu vücut kremi. Scrub'ı da şu. Şimdi Urban Outfitters'a geldik. Böyle iki katlı bir mağaza. Burada kendimi görüyorum. Burada böyle birazcık vintage tarzı ürünler var. Ama ben buralarına, taytlarına bayılıyorum. Şunlar Türkiye'de de çok var. Şurada etekler falan var. Mesela şu parıltılı etek 17 euro. Aa, sadece şeymiş bu, transparanmış. İçinde siyah şey de var zannettim. Mesela bu 45 euro. Bu biraz pahalıymış. Yani daha uygun ürünler var burada. Mesela şöyle bir şey var. Kadife kapşonlu. Bu 95 euroymuş. Aslında %75 indirim yazıyor ama ben indirim ürünlerine bakmıyorum muhtemelen. Mesela böyle bir mum. İnanılmaz iyi. 22 euro. İç çamaşırları çok güzel. 13 euro mesela bu. Burada üstler var. Ay şunun tatlılığına bakın. Mesela bu ne kadar? 35 euro. Bir geniş geniş vaktim olsa bakacağım da. Primark'a geldik.
Evet.
Evet. Şimdi benim alanım. Üst kata çıkacağım muhtemelen. Üst kata çıkıyoruz. Primark'ta çok çekim yapamadım çünkü Talip elimizdeki Rituals poşetlerini bırakmaya gitti. Ben de o sırada beğendiklerimi hemen kabine gidip hızlı hızlı denedim. Böyle bugün birazcık hızlı çekimde gidiyoruz. Ama Primark'a girmek istiyordum. Çok güzel ürünler var. Yani hepsi çok kaliteli değil ama çok uygun ve mantıklı ürünler var. Mesela bir çanta aldım şu anda, kolumda taktım hatta. İçine doldurdum aldıklarımı. Gayet güzel. Çok fazla seçenek var.
Gel karşıya gel.
Şimdi o ünlü patates kızartmasını yemeye gidiyoruz. Şöyle keklerden aldık yine. Coffee Shop'a uğrayıp bu sefer cupcake'li aldık. Bunda sanırım 1 gram var. Dün total 1 gram.
Total 1 gram 0.33.
Şöyle görünüyor. Dün yediğimizde 0.4 gramdı.
0.4.
Yani buraya gelmişken bir kez denenebilir yani. Sakın yanlış anlamayın. Teşvik falan etmiyorum. Şey yapmıyorum.
Kafamız nasıl güzel biliyor musun?
<laughs> O yüzden çok fazla şey konuşmak istemiyorum bu konuda aslında. Tercih sebebi yani. Hani buraya gelmişken denemeden gitmek olmaz. O yüzden biz de dün denedik. Şu market de muhtemelen buranın yerel marketlerinden. Dün mesela meyveleri oradan almıştık. Orayı da bir kurcalamak lazım. Neyse ki Media Market'e geldik.
80 euro tax free alacağız.
Sen çantayı aldın mı?
Kolumda evet. %10 diyordum ama %10'dan da bir tık daha fazla.
%12 falan.
%12 geri iade alıyoruz. Vergiyi alıyoruz yani. Şimdi çok güzel. Hemen merkeze fotoğraf çekilmelik bir yer buldum. Baktım hatunlar burada fotoğraf çekiliyor dedim. Burada ekmek var. Buraya gelelim. Şimdi onların bir işlemleri bitsin. Ben de çekineceğim. Dur bir de video al son. Ne yapayım şöyle yürüyelim. Of, sıraya bakın. Şu meşhur fries yemeğe geldik. İşte patates kızartması şöyle mavi külahlarda. Ama şu anda sıra nerede, biz neredeyiz hiç bilmiyorum. Yani şurası.
En ketçap. Sen
Arkadaşlar şöyle bir şey medium boy aldık. Tanesi 7,5 euro.
koluma kuş sıçtı ya.
Ay aşkım şans demektir. Hemen bir loto oynayalım. <laughs> Yani tadı güzel ama hiç öyle yorum yap. Wow olmadık.
İyi ama hani buranın en iyisi böyle bu kadar sıra falan mı?
Yani normal yenir ama o kadar abartılacak bir şey de değil yani bence.
Bir mekanda yiyeceğim bir patates kızartması yani.
Aynen. Baksanıza kuyruğa daha da uzadı.
Hadi gidelim.
Hadi gidiyoruz. Şimdi otele gidiyoruz. Bu bizim böyle öğle yemeğimiz gibi oldu bugün maalesef. Biraz lobide dinlenir, daha sonrasında havaalanına gideceğiz. Talip bugün çok yoruldu. Şimdi otelin lobisindeyiz. Oh. Ve saat 13.45, bir yarım saate gideriz artık. Biraz dinlenelim. Şurada ücretsiz çay kahve servisi oluyor bütün gün. Oradan bir cappuccino alayım. Tam vakti gerçekten. Bavullarımız da şurada emanet odasında. Öyle. Şimdi havaalanına geldik. Talip sıraya girdi. Tax free için PlayStation'la Rachel'dan aldığımız ürünler de burada. Bunları bilerek valize koymadım. Aslında kozmetik ürünler direkt geçmez ama şimdi tax free'de görmek isterler diye şu anlık koydum bakalım. Şimdi Talip götürüyor. Yani öyle açıp da kontrol etmedi.
Ya bu ufaktan bir baktı öyle.
Üstten baktı. Aynen. Şimdi ikinci aşaması parayı alma kısmına geçiyoruz. Ayakkabılarımızı falan çıkardık ya.
Sen beni göstersene bir.
Talib'in haline bakın, her şeyini çıkarttırdılar.
Alt tarafı ülkeme gideceğim ya.
Yani ülkemize dönüyoruz. Ayakkabıyı anladık da Talib'in kapşonunu falan çıkardılar.
Ya
Ya hayır. Kakao.
karamelli sen seversin.
Hiç sevmem.
Sen karamel macchiato içiyorsun ya.
Ama hep onu da seviyorum.